Selamünaleyküm radyesteziye gönül veren gönül dostlarımız. Bu akşam yine mutfağın baklagillerin delikli makarnayla yeni bir test yapacağız. Ee, farklı bir sistem uygulayacağız bu sefer. Frekans almadan üstünü de kapatarak kaç adet olduğunu sorgulayacağız. Bakalım nasıl bir cevap verecek bize. Bu sayımdan sonra da bunu nasıl yaptığımızın şifresini söyleyeceğiz. iki üç tane alalım şöyle. Evet. Ya Allah ya Bismillah. Sevgili evet ya Allah ya Bismillah. Burada kaç adet delikli makarna tanesi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen iki, seksen beş arası anladığım kadarıyla. Şimdi sayalım bakalım ne çıkacak bize. Bu yeni bir test, ilk defa yapıyoruz. Şöyle komple bir çekelim geri.
Yakınlaştırayım.
Görüyor da burayı oğlum.
Görüyor görüyor.
Tamam, elleme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Biz kaç demiştik? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
yetmiş iki yetmiş beş falan dedim galiba.
Hayır, seksen iki, seksen beş arası.
Ha, tamam.
yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki. Evet. Kapat. Evet, seksen iki tane. Çekiyor değil mi onu?
Hı hı.
seksen iki. Şimdi bunun frekansını almadık arkadaşlar. Frekansını almadan direkt soymadık. Üstünde kapattık. Gördüğünüz gibi kaşıkla koyarak. Buna içine numune koyarak yaptık. Evet. üç tane numune koyarak frekansını almadan yine tabii düşünce frekansıyla düşünerek sayımını yaptık ve sonuç olumlu gibi. Hayırlı akşamlar cümleten.